Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben dün 30 karakter setini almıştım. Ve şimdi işte karakter kısmını sonra şey yaparım. Şimdi burada da şey oluyor. Burada da yenilenme oluyor. Orayı göstereceğim. Yani belki bir fotoğraf çektiririz yani. Her neyse başlayalım. Burada hiçbir değişme yok. Şimdi bundan sonrası böyle. Aa, masa tenisi. Fotoğraf çektirme yeri de var. Şimdi hemen fotoğraf çektireceğim. Aa, bilgisayar. Çok güzel bir bilgisayar. Aa, buraya posterimizi asabiliriz. O zaman demek oluyor ki buradan gelip geçen herkes bizi görecek. Çok ama çok iyi bir plan. <laughs> Bir dakika. Masa tenisi oynamayı deneyeceğim. Nasıl oynanıyor ya bu? Her neyse iki kişi olması lazım. Biz hemen buraya girelim. Arka planı şöyle değiştirelim. Bu olmasın. Bu da değil. Ya benim önceki şeyimi arıyorum ya. Bir dakika. Heh, bu. Şimdi böyle. Ay, yanlış yaptım. <laughs> Çok iyi oldu. Fakat bir dakika. Buradan böyle değiştiriyoruz, bir saniye. Bunu da böyle yapayım. Yok yok, bu olmadı. Bir saniye. <laughs> Ben bunun hepsini yapacağım. Bence bu iyi oldu. <laughs> Oha, gözlerim gözükmüyor. Vay canına. Burada neden böyle bir şey? Aa, bunun şeyi geldi. Anladım. Hep beyaz. Bir dakika. En iyisi bunlar. Artık herkes beni görebilecek.
Her neyse. Ben şuraya bir dakika başka fotoğraflar da çekeceğim. Şunları atayım. Bunların hiçbiri güzel olmadı. Belki bu güzel olmuş olabilir. Hadi bunu da atalım. Şunu koyalım. Ya da yok yok, bu da koymayalım. Şu kalsın. Çünkü ben şimdi arkadaşlarımı çağırıyorum. Arkadaş her neyse işte diğer karakterlerimi çağırıyorum. O sırada şu bilgisayara bakayım. Aa, çok güzel bir bilgisayarmış. Aa. Ben bilseydim bunu alırdım ya. Ben de unutmuşum burada güncelleme olduğunu. Çok güzel ya bu. Ben böyle bir şey olduğunu unutmuşum. Aa, glitch oldu. Aa, kelebek. Kelebekleri çok severim. Ah, ah, dur dur. Heh, tamam tamam. Biz devam edelim. Aa, şurada varmış. Bu hayatımda ilk kez böyle bir şey. Her neyse. Daha önceden görmüş olabilirim. Şimdi diğerlerini çağıralım. Diğerleri. Aa, pijamalılar. Doğru, ben onları pijamalı unuttum. Tam başka bir şey çekecektim. Ardından unuttum. Şimdi neyse, pijamalı da olur. Çocukları nasıl koyacağız? Onu da bulurum ben. Bir yöntemini. Nasıl bulacaksam artık. Ya bulamadım. Şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Ardından şunu arkaya olmuyor değil mi? Arkadaşlar olmadı, ben anne ile babayı ayrı, çocuklara ayrı çekeyim yani. Neden burada biraz daha koyu gösteriyor? Bunun ağzı, babanın ağzı garip çıkmış. Her neyse. Bunlar çocuklar da pijamalı. Arka plan.
Heh. Aha, ben bir an kendimi şeydeymiş sandım ya. Avatar değiştirme bilmem nesinde. Burada da elmas bir şey bir şey var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şimdi ben bu bilgisayarı alıp bu kaktüsü de alayım. İşte bu kaktüsü alıp bir dakika, bu ne işe yarıyor? Bir dakika, bir dakika. Şu ne işe yarıyor? Yoga yazıyor. Yoga ise yoga. Bir dakika, bundan ne yapılıyor? Ben bir deneyeyim. Bir saniye. Bu ne yapılıyor gerçekten? Ben bunu bir alayım. Ya da boş ver, her şeyi aldık ya. Sonra başka bir şey bırakmayacağız. Kalsın şunlar. Bir şunu alayım. Masa tenisi de masası olmadığı için. Hadi gelin gidiyoruz. 5 kişi gittik. Bay bay. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.